Tercih vermiştim, geldi hiç sorma. Bitlis'e tercih vermiştim, geldi hiç sorma. Google'dan yazıp Tatvan'ı görürsen yalandır kanma. Google'dan yazıp Tatvan'ı görürsen yalandır kanma. İlk pişmanlığını yaşarsın Bitlis'e girince. İlk pişmanlığını yaşarsın Bitlis'e girince. Nasıl kurtulurum dersin kışı görünce. Nasıl kurtulurum dersin kışı görünce. İlk sene herkes geçiş yaparım diyor. İlk sene herkes geçiş yaparım diyor. Her bölümden iki kişi anca geçiyor. Her bölümden iki kişi anca geçiyor. Yazlık elbisen varsa at gitsin çöpe. Yazlık elbisen varsa at gitsin çöpe. Burada yaz yok kışın ise kartan bir metre. Burada yaz yok kışın ise kartan bir metre. Arkadaşım yirmi almış, içi yanıyor. Arkadaşım yirmi almış, içi yanıyor. Finalde izimi alırsam ancak geçerim diyor. Finalde izimi alırsam ancak geçerim diyor. Bir şekilde dörde geldik, Bitlis'i sevdik. Bir şekilde dörde geldik, Bitlis'i sevdik. Mezuniyet töreninde ağlayan bizdik. Mezuniyet töreninde ağlayan bizdik. Raray raray ray raray raray ray raray raray ray ray. Raray raray ray raray raray ray raray ray ray. Arkası gelmez derse.